Sen merak etme Arpita. Yaptığım her şeyin doğru olduğuna çok eminim. Senin yerini almak istemiyorum. Ayrıca alamam da. Ama Palak ve Payal'i kazanmak için, kalplerinde kendime biraz yer açmak için biraz senin gibi olmam gerekecek. Öyle değil mi? Benim istediğim tek bir şey var. Beni anneleri olarak görmeleri. Kim o?
Arti, benim canım.
Anne? Ne zaman geldin?
Kızım, hala zamanın var. Kararını tekrar gözden geçir. Arpita olma kararını değiştir kızım. İnan yapacağın şeyin sonucu hiç de iyi olmayacak.
Anne, bunu çok düşündüm. Ve kararımı verdim anne. Ben bugün sabahtan itibaren Bayan Arpita'nın yaptığı her şeyi yaptım. Ve evdeki herkes çok mutlu. Palak'ın yüzündeki o sevinci görmeliydin anne. Anne, merak etme. Ben bugün o güzel kızların gerçek annesi olacağım. Benim için üzülme. Bu doğum gününde kızlarımla ve benim aramda gerçek ve güçlü bir bağ kurulacak anne.
Palak pastan çok güzel, hadi kessene.
Şimdi değil, biraz sonra.
Ne oldu Palak? Özel birini mi bekliyorsun yoksa?
Hayır baba. Yeni annemin buraya gelmesini bekliyorum.
Neyin var Şoba? Çok endişelisin. Peki Arti nerede? Daha hazır değil mi? Bütün konuklar geldi. O neden gelmedi?
O şimdi hazırlanıyor, birazdan gelir.
Evet. Ben hemen dönerim.
Lütfen bugün benim yanımda ol. Aslına bakarsan bugün senin desteğine gerçekten çok ihtiyacım var Arpita. Bu yüzden senin gibi oldum ve partiye gidiyorum.
Çöp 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 çöp.
Bayraç. Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Size dediğim işler bitti mi?
Evet, bitti.
Aslına bakarsan...
Affedersin. Demek akşam için hazırlık başladı.
Hmm, çikolatalı şekerleri çocuklar çok seviyor.
Kesinlikle haklısın. Eminim kendini düşünmemişsindir Arpita. Bu yüzden seni ben düşündüm. Ve bunu senin için aldım. Bugün akşam partide bunu giy. Beğendin mi?
Çok güzel canım. Teşekkür ederim. Ellerim çok kirli. Yoksa giyip sana gösterirdim.
Bu çikolatalı kekin tadı aynı Arpita'nın yaptığı gibi. Alo. Evet benim. Yaş Sindiya. Size bir sipariş vermiştim. Çikolatalı tatlıları kim yaptı?
Efendim, bize sipariş verdiniz ama evinizden biri arayıp siparişi iptal etti.
Ee, teşekkür ederim. İptal mi? Bunu kim yaptı ki? Yengeme sorayım. Yenge, çikolatalı...
Vidi, annem hem seni hem de Paridi'yi çağırıyor. Sizi biriyle tanıştıracakmış.
Tamam. Biz hemen geliyoruz.
Sorun ne Yaş? Biraz endişelisin.
Biri verdiğim siparişi iptal etmiş. O tatlıları kim yaptıysa aynı Arpita'nın yaptığı gibi yapmış. Bir başkası nasıl olur da Arpita'nın yaptığı gibi yapabilir ki?
Hadi Palak, pastayı kes artık hadi. Şimdi değil, biraz daha bekleyin.
Palak canım, pastayı kes. Herkes seni bekliyor.
Hayır büyük baba. Şimdi değil, ben yeni annemi bekliyorum büyük baba.
Ee, bak bakalım Arti gelin nerede? Herkes bekliyor.
Arti şimdiye kadar gelmeliydi. Acaba neden geç kaldı?
Palak canım, pastayı kes hadi. Annen birazdan gelir. Bak arkadaşların bekliyor.
Hayır baba, şimdi değil. Yeni anne bana bir hediye aldı. Ondan sonra pastayı keseceğim.
Arpita.
Mutlu yıllar Palak.
Teşekkür ederim.
Bu şarkıyı Arpita söylüyor.
Mutlu yıllar sana, iyi ki doğdun sevgili Pala. Mutlu yıllar sana.
Tebrikler. Evet. Kardeşim. Arti. Çocuklar acıkmış olmalı. Yiyecekleri getir hadi. Hadi acele et.
Arpita.
Yaş bugün ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.